Arkadaşlar gün sonunda çıkan altınlara bakın. Şu muhteşem güzelliğe bakın. Çıkan sarılar. Yalnız bir günün sonunda çıkan muhteşem güzellik. Arkadaşlar bir önceki videonun devamı. Ve başlar başlamaz arkadaştan güzel bir, hayır, parmağını al. Arkadaşlar sanki bakın işlenmiş bir altın gibi. Tel tel.
Göstereyim.
Göster öyle.
Dur suya bak.
Suya batır. Arkadaşlar gördüğünüz böyle tel gibi olan altın. Ama işlenmiş, yani bir şekilde işlenmiş bir altın. Güzel. Daha güzel altınlara. Oo Mesut'cum süpersin. Arkadaşlar benim de çıkardığım hemen şurada 2 dakika şöyle bir saflaştırayım. Umarım belli ediyordur. Bu da benim az önce yaptığım. Oo, işte bu ya. Harika bir parça orada. Harika bir parça. Başka var mı? Aa, arkadaşlar bir parça da burada. Nereye gitti? Hafif bir sadeleştireyim. Hafif hafif hafif. Çünkü bir parça daha gördüm orada. Evet. Gördüğünüz iki güzel parçamız. Bir. Bir de şurada var. İki. Bulunduğumuz yer gerçekten harika arkadaşlar. Süper ötesi. Arkadaşlar.
Böyle işlenmemişti.
Yok, bu normal bir...
Normaldir. Nasıl kopmuş böyle yılandır ya.
Abi daha büyük parçalar da
Benim şuna bakın ya.
Daha Kur'an'ıma dediğin gibi.
Arkadaşlar şu altının güzelliğine bakın.
Yok ne çıkmış anlamadım.
Böyle bir altın parçası olamaz ya.
Parça nasıl?
Böyle bir altın parçası olamaz.
Bence biz daha buranın çeyreğini çıkarmamışız. Ben size öyle söyleyeyim.
Ne şey oğlum?
He?
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar ya.
Çeyreği çeyreğini çıkarmamışız. Bak siz görün.
Netleşmesini bekliyorum.
Hacı o alta bilsak gerçekten o alta inebilsek
Su büyük parçalar. Mavinin berek.
Arkadaşlar şunu.
çok çok büyük parçalar.
Abi su geldiği gibi biz buradayız. Masala oğuz gen an.
Arkadaşlar netleşmesini bekliyorum.
Nereni?
Netleşsin ki tam göstereyim size. Bekletiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın ya. Vallahi tam yılan kafası gibi. Sanki zannedersin yılan kafasını, inan bana ya. İşlenmiş bir altın gibi. Şu altının güzelliğine bakın arkadaşlar ya. Yılan kafalı altın. Videonun başlığını bunu mu koysam? Yılan başlı altın bulduk. Uf, İzlenme rekorlarına bakın mesela. Arkadaşlar devamını görmek isteyen genel kesinlikle yine söylüyorum bizimle kalsın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın. Her şey ortada. Beklemede kalın arkadaşlar. Altın arama sevdamız aşırı sıcaklara rağmen, gerçekten aşırı sıcaklara rağmen su yetişmiyor bize. Devam ediyor. Arkadaşlar bu işin çilesini çekmek bizden, oturup evde zevkle izlemesi de sizden olsun. Arkadaşlar bu gölge alanda yapayım ki netleşsin.
Ha? Amına koyayım kaçta kaçta yok senin bütün kamera işsiz gibi.
Şimdi çıkardığım parça irili ufaklı.
Ha.
Şurada da bir parçamız var. Bir şey var mı sizde? Arkadaşlar çağırıyor hemen. Bakalım. Oo, harikasın ya. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar parçanın güzelliğine bakın. Arkadaşın çıkardığı parçanın iriliğine ve güzelliğine bakın ya. Mükemmel.
Daha fondu filmi
Harika ötesi ya.
Ama valla boş çıkmıyor ha.
Harika ötesi. Diyorum ya. Gerçekten güzel sarılar görmek istiyorsanız, eğlenceli bir video izlemek istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu da benim aldığım panda çıkan parça. Güzel bir parça.
Her anın videosunu çekemiyorum ama arkadaşlar gerçekten çok çok güzel parçalar yakalamaya başladı. Yani her şeyin videosunu o anda çekemiyorum. Malumunuz videolar çok çok uzun oluyor öyle. Biraz kısa tutmaya çalışıyorum. Biraz daha önemli anları, yakalamaya çalışıyorum. Sizinle paylaşmak için. Ne diyoruz? Beklemede kalın ve bizimle kalın. Arkadaşlar ilginç bir şey göstermek istiyorum. Şuradaki balıklara bakın. Bakın. Şuradan. O şu ileride bakın şuradaki balıklara yukarı doğru böyle kaçarlarken o suyun dışına çıktı. Gerçekten suyun dışına çıktı. Asıl olanlar şurada gördüğünüz, bakın şu büyük, şu parçalara, irilere bakın. Oo. Şu iri balıklara bak, bir tanesi suyun dışına çıkmış. Hemen şunu. Oo. Elimin içinden kaçtı. Arkadaşlar tekrar bir tanesi tam şurada kalmış. Bunu hemen suyun içine attım. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyorlar gördüğünüz gibi. Bir tanesini yakaladım. Balıklar hemen şurada. Atalım suyun içine. Balıklar şuradan kaçışmaya başladı arkadaşlar. Şuradan. Bak, bak, bak. Şuradaki iriye bakın. Yakalayabilir miyim? Deneyeceğim. Oo, yakaladım. Şuradaki iri balığı yakaladım. Ama bunu götürüp daha gölet bir alana bırakmak istiyorum. Çünkü bulundukları yerde bıraktım. Gitti.
Arkadaşlar suyun azalmasıyla birlikte balıklar da kendilerince bir yaşam mücadelesi veriyorlar. Bakın şurada çırpınmaya çalışan balıklar. Bu da küçük bir videoya renk katsın istedim. Özellikle şuralarda az önce gördüm. Bak, kendilerini yukarı doğru daha büyük göl olan taraflara veriyorlar. Balığa bakın. Güzel. Büyük bir balığımız. Az önce bıraktım oraya. Yeri iyi şimdilik. Ne yapıyoruz? Altın aramaya devam. Dostlarım, bu da benim en son çıkardığım parça. Altınlarımız ve gümüş parçalarımız. Şu an gölge bir alanda çekiyorum. Aşırı bir sıcaklık var. Çok aşırı bir sıcaklık var. Şöyle diyeyim. Arkadaşlar, bugün yaptığım çalışmanın son neticesini de şimdi buraya dökeceğim. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün buradan çıkarttıklarım. Arkadaşlar, ben genellikle video çekim işleriyle uğraştığım için pek fazla uğraşmıyorum. Arkadaşlar sağ olsunlar. Bunun en az 2 ve 3 katını çıkardılar. Onlarınkini yayınlayamıyorum. Onlarınki kendilerinde kalsın. Ayrıca şurada gördüklerinizin hepsi metal. Şöyle metal parçası, metal parçası ve şurada gördükleriniz de altınlar. Şurada sarı cam gibi duran bir taş parçası var. Şeffaf. Ne olduğunu bilmiyorum ama onu da aldım. Hoşuma gitti. Belki de değerlidir, bilmiyorum. Evet, şurada sarılarımız şöyle devam ediyor. Arkadaşlar, samimiyetimle söylüyorum, gerçekten eğlenceli, güzel videolar, güzel altınlar görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hem eğlenceli vakit geçirirsiniz hem de gerçekten de sarılara doyarsınız. Arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Ve ayrıca ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı da unutmasın. Ve ayrıca tekrar söylüyorum, seviliyorsunuz. Şimdiden teşekkürler. Dostlarım, sizinle ilginç bir şey paylaşmak istiyorum. Bu arkadaşımın çıkardığı altınlar, şu büyük nugget tarzında olan. Yalnız şurada ilgimizi çeken bir altın var. Şu telle olan, böyle sarılı olan şey tamamen altın. Arkadaşlar, altın. Yani şurada da gördüğünüz gibi özellikle şu. Yani diyebilirim ki eskiden acaba bu tarz işlerle uğraşan, yani altın bulup bu tarz işlerle uğraşan insanlar var mıydı? Yani eski zamanlardan bahsediyorum ben. Yani şurada gördüğünüz sarılı bir tel şeklinde altın. Arkadaşımızın panına geldi. Onun da çıkardığı altınlar. Şurada da bir tane var. Aynı şekilde. Ama ilginç. İlginç olan bu. Onu sizinle de paylaşmak istedim. Teşekkür. Arkadaşlar, gün sonunda çıkan altınlara bakın. Şu muhteşem güzelliğe bakın. Çıkan sarılar. Yalnız bir günün sonunda çıkan muhteşem güzellik. İşte bu tür güzellikleri kaçırmamak için yine diyorum, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi de diğer arkadaşın sonuçlarını size göstermek istiyorum. Mesut'cum, alalım. Ayrıca bakın şurada küpeye benzer bir parça. İşte nugget görmek isteyen hemen şu alttakine baksın. Şunun muhteşemliğine bakın arkadaşlar. Gün sonu sarılarımız muhteşem ötesi. Ne diyoruz? Gerçekten kanalımıza abone olun ve bu tür güzelliklerden, bu tür eğlenceli videolardan mahrum kalmayın.